Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Felsefe grubu, İslam felsefesini bitirdik. Halen ben buradayım arkadaşlar. Çekimlere devam ediyoruz yani, sıkıntı yok. Ne demek istediğimi önceki videoyu izleyenler anlayacaktır. Şimdi arkadaşlar e, parolamız ne dedik? Parolamız net. Atanacaksın dedik arkadaşlar. Çalışacağız, gayret göstereceğiz. Disiplinli bir şekilde ilerleyeceğiz ve sürecin sonunda inşallah biz de atananlar arasına adımızı yazdıracağız. Parolamız net. Hadi bakalım başlayalım. Din psikolojisinde bizi neler bekliyor? Arkadaşlar din psikolojisinde önce kaç soru geliyor? Hemen bunu yakalayalım. Atama yeşili rengimizle beraber. Din psikolojisinde iki tane sınav sorusu karşımıza çıkacak. Biliyorsunuz felsefe grubu, psikoloji grubu, bu derslerden ikişer tane soru gelmekte. Peki din psikolojisinde Ö S Y M ne tür bir tarz izliyor? Ondan bahsedelim. Burada da yine felsefe, İslam felsefesinde olduğu gibi isimler var. Din psikolojisinde işte e, Türk veya Müslüman e, bilim adamları, psikologlar var. Bunlardan soru getiriyor arkadaşlar. Bunun haricinde bir de batılı isimler var. Yani isim sorusu muhakkak geliyor. Ya böyle Müslümanlardan ya da batılılardan e, on dokuzuncu yüzyıl itibariyle batılı düşüncesinden, düşünürlerden soru getiriyor. Bunun haricinde yan başlıklarımız var. Bazen metotlardan getiriyor, bazen dindarlık ilişkisinden getiriyor, etki boyutu vesaire. Böyle kavramsal olarak da soruların geldiğini görüyoruz. Genel itibariyle ben gruplara baktığımda, böyle öğrencilerimize baktığımızda din psikolojisinden soru kaçırmadıklarını görüyoruz arkadaşlar. Yani din psikolojisi sınava giren arkadaşlarımızın soru kaçırmadan yaptığı, artı iki nete yazdığı bir hane ol-, oluyor olmakta. Çünkü psikoloji ve sosyoloji soruları e, felsefe grubuna göre biraz daha net, biraz daha berrak, biraz daha böyle konusu diğer alana nazaran biraz daha az olduğu için belki de olabilir arkadaşlar. O zaman başlayalım. Ne diyeceğiz? Din psikolojisi diyeceğiz. İki tane soruyu inşallah patates edeceğiz. İlk etapta bir tanımımız olacak. Daha sonra metotlardan bahsedeceğiz. Bu metotlardan soru geldi arkadaşlar geçmiş yıllarda. Türkiye'de din psikolojisi diyeceğiz. Türkiye'de din psikolojisi çok sonradan e, gelişiyor arkadaşlar. Böyle çok evveliyatı olan bir araştırma alanı değil maalesef. İslam dünyasından bahsedeceğiz. İşte geçmiş yıllarda Farabi'den vesaire bunlardan bahsedeceğiz. Batı dünyasından soru geliyor dedik. İşte burada kuramlardan, eser yazar eşleştirmelerinden bahsedeceğiz. Yaklaşımlardan ara ara Ö S Y M soru getiriyor. Genelde de eğitimde gördüğünüz başlıklar olduğu için yapılıyor. Dindarlık kolay sorunun geldiği yer burası oluyor işte. Dindarlığı etkileyen faktörler, bu etkileşimlerden, etki boyutundan vesaire farklı boyutlardan bahsediyor. Ve son olarak da gelişim kuramlarından bahsedeceğiz. Gelişim kuramlarından da yine sorunun geldiğini görüyoruz. Orada gelişim kuramları biraz daha böyle yorumdan öte bilgi sorusunun geldiği bir başlık. Arkadaşlar tekrar altını çizeyim. Din psikolojisi, din sosyolojisi bunlar candır. Bilgiyi bildiğimizde rahat bir şekilde yaparız. Öyle Ö S Y M çok ikileme sokmaz. Haberiniz olsun. Bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Buradan soru kaçırmayın. Tanım diyelim. Önce Din nedir? Psikoloji nedir? Bunu bir görelim. Din ilahi kurallar bütünü. Psikoloji nedir peki arkadaşlar? İnsana özgü olan, bakın psikoloji insanın kendisiyle ilgili. Sosyoloji toplumun kendisiyle ilgili. O zaman ben ne yapacağım sosyolojide? Din, e, din psikolojisinde insana özgü olan dinsel yaşamın psikolojik olarak ele alınmasıdır arkadaşlar. Değerlendirilmesidir. Bir ruh bilimidir. Evet, ruh. Ruh kavramını göreceğiz aslında burada. Diğer bir ifadeyle din psikolojisi dinin insan ruhuna etkisini inceleyecek diyebiliriz aslında. Davranışlarına etkisini inceleyeceğiz diyebiliriz aslında. Peki bu e, psikoloji ifadesi, psikoloji ifadesi hep kullanılıyor muydu sizce? Cevap hayır arkadaşlar. Önceden Kur'an'da ve Müslüman filozoflar ilk dönemde İslam e, filozofları burada nefs ifadesini kullanıyorlar. Kur'an'da ruh yerine nefs kavramı geçmekte arkadaşlar. Bu doğrultuda da mesela biz Kitab-ı Nefs isimli pek çok eser göreceğiz. Ne demek aslında Kitab-ı Nefs? E, psikolojik arkadaşlar. E, psikoloji kitabı demek. Olay bu aslında. Sonradan on yedinci yüzyılla beraber e, olay on dokuzuncu yüzyılla beraber psikolojiye dönüşüyor. Tasavvufta ise nefse ilmi ahval çıkıyor bazen bu. Ahval ilmi, halin ilmi. Din psikolojisi kavramı on dokuzuncu yüzyılda neyden ayrıldı? Din felsefesinden ayrıldı, ortaya çıktı. Dikkat edin. Çıktığı yer Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'da ortaya çıktı. Felsefe, psikoloji bunlar Reform Rönesans sonrasında ayrı bir seviyeye ulaşmıştır diyebiliriz. Psikolojinin diğer bilim dallarıyla ilişkisi ve psikolojinin kullanıldığı yerleri bir değerlendirelim. Bazen sorularda böyle soru bankalarında görürsünüz. Sosyal bilimlerde, fiziksel bilimlerde, felsefede, matematikte psikoloji bilimi e, diğer ilimlerden faydalanır. Mesela çok ilginç. Hani sosyal bilim tamam, fiziksel bilim burada anatomi e, sonuç itibariyle insandan bahsediyor. İnsanın bedenini de sinir yapısını da bilmek lazım değil mi? Felsefe tamam, matematik ne alaka? Arkadaşlar matematikte psikoloji istatistikten faydalanır. Veriler kullanır. İşte karşılaştırma yapar, mukayese yapar. <laughs> Matematik burada da karşımıza çıkıyor aslında. Psikolojinin kullandığı yerler eğitim, tıp, ordu mesela. Hatırlayın arkadaşlar, Hazreti Peygamber ne yapıyor? Ee, savaşa çıktığında ordusuna dönüp konuşuyor değil mi? İş ve idare hayatı, din hizmetleri mesela psikolojinin kullandığı önemli yerlerden birisi. Zaten din psikolojisi diye bir derste ortaya çıkıyor. Evet, dini inanç, dini davranış, dini düşünce, dini duygu. Bakın gördüğüm üzere inanç, davranış, düşünce, duygu, tasavvur, irade, ihtida ve irtidat, tasavvufi yaşam, gelişim evreleri, kişinin dini yaşantısı, ruh sağlığı, dini danışma, rehberlik, manevi rehberlik mesela, dini iletişim burada din psikolojisinin kullanıldığı araştırma alanları olarak karşımıza çıkıyor. Bir de psikoloji ilmi içerisinde arkadaşlar e, parapsikoloji diye bir kavram geçer. Parapsikoloji Bizde bizim alana hitap eden bir nokta değil belki de, hani soru olarak gelen bir nokta değil. Fakat sonuç itibariyle psikoloji kitapları içerisinde, temel kitapları içerisinde yer aldığı için bunu da bir ekledim buraya. Belki hani bir seçenek olsun diye, bir sırf şık olsun diye, <laughs> güzellik olsun diye ekleyebilir Ö S Y M. Parapsikolojik olaylar arkadaşlar bilimsel yöntemlerle açıklanamayan olaylardır. Dikkat edin, bilimsel yöntemlerle açıklanamayan bazı ruhsal rahatsızlıkları veya bazı ruhi olayları ifade eder. Parapsikoloji ve din psikolojisinin çalışma alanları tamamen farklıdır. Mesela telestezi. Olayların meydana gelmeden önce hissedilmesi arkadaşlar. Hani bilmiyorum sizde de oluyor mu böyle bir olay olmadan lan sanki başıma şöyle bir şey gelecek deyip. Serkan Bey oluyor mu sizde? Hiç değil mi böyle? Bunu kimseye söylemeyin. <laughs> Telepati başka bir kişi bilmeden bir şekilde bilinmeyen bir yöntemle bilgi aktarma. Arkadaşlar sınavlarda hepimizde olmasını istediğimiz <laughs> özellik bu aslında, telepati. Başka bir kişiye bilinmeyen bir şekilde bilgi aktarımı. Bazen diyorlar hocam işte benim yerime sınava siz girseniz olur mu? Veya bilgi böyle o an aktarsanız işte mümkün değil arkadaşlar. Telepati. Bir diğeri ektoplazmi, ruh çağırma. <laughs> Denemeyin sakın arkadaşlar. Telekinezi uzaktan etki ederek eşyaların yerini değiştirmesi. Bir tane Hintli adam var ya şu son zamanlar şey sosyal medyada böyle yapıyor. Ee, ortada bir şey var, onu kaldırıyor. Orada da ip görünüyor. Bilmem denk geldiniz mi hiç <laughs> yukarıda. Evet, o da arkadaşlar telekineziye böyle dayım bir denemiş olmamış. Velhasıl kelam parapsikolojik olaylar arkadaşlar e, psikoloji ilmi içerisinde değil de e, farklı bir şekilde değerlendirilir. Psikoloji kitaplarında bunlar olduğu için de bunu buraya ekleme ihtiyacı hissettik. Yani buradan e, soru gelme olasılığı yok. Fakat şu üst başlığın ne olduğunu anlayın diye bunu ekledim giriş kısmına arkadaşlar. Gelelim metotlara. Din nedir dedik, psikoloji nedir, din psikolojisi nedir, bundan bahsettik. Arkadaşlar din psikolojisinde bilgiyi toplama metotları var. Bir de bilgiyi düzenleyip yorumlama metotları var. Direkt sınav sorusu olan bir yer, haberiniz olsun. Başlayalım. Bilgiyi toplama metotları. Şimdi bak, ben psikolojide ve sosyolojide aslında bunları kullanıyorum. Ben elime bir done, bir bilgi lazım ki onu kullanıp e, bir sonuca ulaşabileyim. Bu doğrultuda önce gözlem yaparım. Gözlem, iç gözlem ve dış gözlem diye ikiye ayrılır. Dış gözlem işte ne yaptım? Etrafı gözlemledim. İç gözlem nasıl burada? E, kişi hani tamam etrafı şey yapıyor fakat e, bir hani kendi içerisinden bir içgörüyle hareket etmesi de diyebiliriz. Sadece gözlem olarak yakalayın. Analiz, gözlemlediğim verileri ne yaparım? Bunları analiz ederim. Şahsi doküman nedir? Din psikolojisi kişiyle ilgilenir değil mi? İşte ben bir kişinin dine bakış açısını veya dinden etkilenme unsurunu anlayabilmem için Onun yazdığı bir kitap, yazdığı bir şiir. Oradan din düşüncesini anlayabilirim, yorumlayabilirim. Şahsi doküman bu. Anketlerle yine bilgiler edinebilirim. Test, mülakat, mülakat deyince bu sınav maratonundaki mülakatlar aklınıza gelmesin. Karşılıklı konuşarak, kişiyle karşılıklı konuşarak, e, mülakat yaparak aslında onun din düşüncesi hakkında fikir edinebilirim. Evet, semantik tahliller. Semantik ifadesini sever ÖSYM. Bunu hep söylüyoruz. Tefsirde de çıkıyor aslında. Semantik arkadaşlar e, kavram bilimsel, anlam bilimsel bir çalışmadır. Bir kavram üzerine derinlemesine çalışma ifade eder. Burada da işte mesela zikir diyorsun. O kişinin zikirden anladığı şeyleri çıkartıyorsun. Dini metinlerin incelenmesi, deney yapılması. Bu doğrultuda Wundt, William Wundt, bu adama dikkat edin arkadaşlar. Evet, William Wundt ilk e, laboratuvarı açıp deney yapan kişi olarak karşımıza çıkar psikoloji içerisinde. Direkt sınav sorusu olarak gelen yer burası işte. Aşağıdakilerden hangisi bilgi düzenleme ve yorumlama metotlarından biri değildir diye sordu. Bakın ben size hep şunu demiyor muyum? ÖSYM bir şeyden dört tane varsa bak bu A, bu B, bu C, bu D. Bunu direkt verir. Sonra da E seçeneğine de kendi hayal gücüne göre, o anki karın tokluğuna göre, o an eşine sinirli mi, kavga etmiş mi, ona göre arkadaşlar kolay ya da zor bir seçenek ekler. Bazen Serkan Bey ben buna inanıyorum. ÖSYM'deki hocalar evde eşleriyle kavga ediyorlar, tamam mı? Ben hıncımı kimden çıkartırım diye düşünüp öğrenciden çıkartıyorlar. Vallahi yani. Bazen işte onun için e, buradan aslında soru yazan hocalarımızın eşlerine sesleniyorum. Lütfen karınlarını tok tutun hocaların, sıkıntı oluyor yoksa. Velhasıl kelam buraya gelelim. Gelişime dayalı fenomenolojik, biyolojik ve psikanaliz olmak üzere dört metot var. Hangisi değildir diye sordu arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edin. Sıradaki soru şöyle gelecek. Size tanım verecek, tamam mı? Sonra da diyecek ki hangisidir? Bakın hangisidir diye soracak. Şimdi bu noktaya ilerleyelim biz. Birincisi bilgi düzenleme ve yorumlama metotlarından birincisi gelişime dayalı genetik metot. Burada bana diyor ki din, düşünce ve ahlaki yapı insanın özünde değil sonradan vardır, sonradan oluşur. Gelişimle beraber oluşur. Bakın gelişim sonradan gelişti oldu. Bunu attık cebe. İkincisi fenomenolojik dinamik metot. Burada da diyor ki dini düşünce burada anlık olarak var olur. Gelişim aşamalarıyla e, değil, anlık duygularla ortaya çıkar. Dinamizm, buradan yakalayabilirsiniz aslında. Dinamik metot, fenomenolojik metot, anlık. Üçüncüsü ise biraz daha olaya faydacı bakar. Biyo- biyolojik ve pragmatik. Ne demek? Diyor ki din insana elverişli bir hayat sunar. Elverişli, faydalı bir hayat sunar. Bu sebepten ötürü biyolojik metot, biyolojik yöntem.
Pragmatik yöntem olarak bilinir. Son kısma geldiğimizde psikanaliz denince aklımıza zaten bilinç, Freud bunlar geliyor arkadaşlar. Burada da dini e, düşüncesi insanda bilinç dışı faktörlerle oluştuğunu ifade ediyor. Sırada beklediğim yer burası. Bu dört unsuru herhangi birisini yukarıda tanımlayacak ve diyecek ki hangisidir? Çünkü Ö S Y M buraya bir giriş yaptı. Devamında da size detayını soracak. Geldik Türkiye'de din psikolojisine. Arkadaşlar burada e, din psikolojisine yakın yüzyılda e, etki eden isimleri göreceğiz aslında. Dedik ya hani Türkiye'de yeni yeni gelişiyor. Özellikle Ankara İlahiyat Fakültesi'nin açık, e, açılmasıyla bin dokuz yüz ellilerde kırklarda e, devamında gelişmeye başlıyor. E, bu doğrultuda da az sayıda isim göreceğiz aslında. Bunlardan birincisi Hilmi Ziya Ülken. Arkadaşlar kodlama yapacağız burada. Ne diyeceğiz? Ülken için yazdı diyeceğiz. Kendisinin makale çalışması var. Anadolu tarihinde dini ruhiyet müsaadeleri, tasavvuf psikolojisini ne yapıyor? Ülkesi için yazıyor kendisi. Makale çalışmaları mevcut. Tasavvuf psikolojisi. Aynı zamanda din sosyolojisinde de karşımıza çıkan bir sima kendisi. Bedi Ziya Egemen Türkiye'de, bakın dikkat edin. Türkçe'de din psikolojisi adıyla yazılmış ilk eser. Ya bir şey ilkse, bak atama yeşili bu ona göre. Bir şey ilkse sınav sorusu olur. Egemen ne yaptı? Din psikolojisinde egemenlik kurdu kendisi. Çünkü ilk. Dikkat et. Osman Pazarlı psikolojik değerlendirmelerin yanında felsefi değerlendirmeler yapmıştır. Felsefeyi dahil etmiştir. Belma Özbaydar ülkemizde din psikolojisi alanında anket tekniğini kullanmasıyla ne yaptı arkadaşlar? Özünü yakalamaya çalıştı. Öz ilk ne yaptı? Anket yöntem tekniğini kullandı. Din ve Tanrı inancının gelişmesi üzerine bir araştırma yaptı kendisi. Biz şu ana kadar ne gördük arkadaşlar? Şöyle yakalayalım bir parça, yine bütün parça, bütün ilerleyen biliyorsunuz yöntemimiz bu. Bir tanım dedik. Din psikolojisi üzerine tanım yaptık. Din psikolojisinin sonradan geliştiğini, felsefeden ayrıldığını gördük, cebe attık. Bu bazen soruya dönüşüyor arkadaşlar. Metotlardan bahsettik. Özellikle bu metotlar soruya dönüştüğünün altını çizdik. Ah bunlar bilgi toplama, düzenleme metotları ve son kısımda da arkadaşlar bahsettiğimiz şey Türkiye'de din psikolojisi oldu. Şimdi kısa bir mola veriyorsunuz. Kısa bir moladan sonra nereye başlayacağız arkadaşlar? Artık İslam dünyası da ve devamında da Batı dünyasındaki isimlere başlayacağız. Sorunun geldiği asıl yerlerden birisi bu olacak. Molanız kısa, çalışmanız uzun olsun. Görüşürüz.